Terazi ve yükselen terazi. Kalbinle dengeyi kurduğun bir hafta, bu hafta odağında ilişkiler, ortaklıklar ve içsel denge arayışın var sevgili terazi. Haftanın başında Ay burcunda ilerlerken kendi duygularını daha net fark edebilir, başkalarının sana nasıl yansıdığını daha derin gözlemleyebilirsin. Özellikle yirmi dokuz Temmuz günlerinde Ay'ın Satürn ve Neptün ile kurduğu karşıtlıklar, ilişkilerde bazı belirsizlikleri görünür kılabilir. Bu gökyüzü ne istiyorum ve karşımdaki ne veriyor? Sorularını dürüstçe sorman için bir davet olabilir. Ayın Akrep ve Yay'a geçişiyle birlikte hafta sonuna doğru içe attığın duyguları ifade etme, anlaşılma ve içsel güvenini yeniden inşa etme sürecine geçebilirsin. Venüs'ün burç değiştirmesiyle birlikte sosyal çevrelerdeki hareketlilik de dikkat çekiyor. Merkür Retrosu'nun on birinci evinde ilerlemesi, eski arkadaşlıkları, grup ilişkilerini ve gelecek planlarını yeniden gündemine taşıyabilir. Bu dönemde sosyal medya, arkadaş çevresi ve projeler üzerinden yapılan yanlış anlaşılmalar can sıkıcı olabilir ama bu farkındalıklar sayesinde kimlerle aynı yolda yürüdüğünü daha net görebileceksin. Kalbinin ritmiyle aklının terazisi arasında bir denge kurabilirsen hem kendinle hem başkalarıyla uyum yakalayabilirsin. Hafta sonu iç sesin en doğru rehberin olacak. Haftanın mesajı, kalbini dinle, dengeyi orada bulacaksın.